yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi Antalya Manavgat Çakış'tayız.
Evet.
Yanımızda e, rekor gelişim müşterimiz e, Alaaddin Yılmaz. Burada on dekar bir avokado bahçesi tesis ettiler bu yıl. Bir ay önce avokadolarımız dikildi.
Dikildi.
Neler oldu? Alaaddin abi, avokadoyu diktik.
Avokado dikti.
Neler gördük?
Rekor gelişimle beraber diktikten sonra e, belki de ben bu yaşıma kadar böyle bir sıcak ve soğuğun aynı dönemde olduğunu
Şöyle belirtelim. Yani Antalya ve Türkiye için son elli yıl, hatta altmış yılın en sıcak Mayıs'ı, en soğuk da Mayıs'ını yaşadık.
ben Antalya için görmedim. Evet. Ve en sıcak.
Birer hafta arayla.
Doğru.
Böyle bir iklimsel dengesizlik var.
Doğru.
Burada şimdi kaç adet fidanımız var? Bu on dekar.
üç yüz elli tane.
üç yüz elli adet. Çeşit olarak
Çeşit olarak Bek, Fuerte, Has ve Ettinger.
Betin, Fuerte, Has ve Betingen hepsinden var. Karışık.
Evet.
Şimdi şöyle fidanımızı gösterelim. Şimdi az önce bahsettik sıcak ve soğuk olan. E, tam dikim tarihini hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Ya yirmi Mayıs. Heh, yirmi Nisan.
Nisan olabilir mi? Ha.
yirmi Nisan pardon.
yirmi Nisan, çünkü bugün yirmi dokuz Mayıs.
Doğru, doğru.
Ha.
Doğru. yirmi Nisan.
Yani e, yirmi Nisan olursa aşağı yukarı kırk günlük bir fidan bu. Toprağa gelmiş fidan.
Doğrudur. Doğru.
Ve üstten dikerken rekor gelişim ürünümüzden uyguladık.
Uyguladım.
Bu şekilde görülüyor. Şu fidanın tepe sürgünleri yeni. Ve dediğim gibi yani bugün yıl şartlarında hem soğuk hem sıcak bir arada olması yaktı.
Hiç görmedim ben böyle bir değişikliğini görmedim.
Şöyle gösterelim şuradan. Yani iklimsel dengesizlik diye sürekli biz videolarımızda bahsediyoruz.
Evet.
Şöyle görülüyor. Bu şekilde yeni sürgünler geliyor. Tepeden yürüyor. Şöyle göstere göstere gidelim. Bahçemiz geniş. on dekar bir alan. Şöyle buradan da gösterelim. Şimdi sizin muz seranızda da aynı şekilde gördük, gösterdik.
Aynısı. Doğru.
Şimdi o soğuğa ve sıcağa rağmen e, fide, fidan kendini koruyabilmiş. Buradaki esas önemli olay bu. Bir de fidan kaybı yok.
Allah'a şükür yok.
Hiç fidan kaybı yok görüldüğü gibi. Şöyle gösterelim biraz daha. En azından üreticiler e, görsünler yani her noktada aynı olduğunu. Şöyle gidelim biraz bu taraflara doğru da. Şöyle gelin. Şu taraflara doğru gidelim. Şimdi Manavgat bölgesinde de yoğun bir avokadoya yöneliş var.
Yöneliş
Muzla birlikte. Burada görülüyor. Ee, yani avokadonun istediği toprak yapısı gevşek, nemli, havlu bir toprak. Ürünümüz rekor gelişim de bunu sağlıyor.
sağlıyor.
Bu olduğunda sıcak ve soğuk stresinin olmadığı burada görülüyor.
İşte burada görülüyor.
Yani e, bahçenin gelişimi ki hava ancak normale geliyor.
Evet.
Şu an bile bugün anca hava ısındı. Şey anlamında. Ben göstermek istiyorum ki her yerde aynı şey olmuş.
Üretici, üreticinin de faydamız dokunursa
Siz de sağ olun, bize bahçenizi gezdiriyorsunuz. Muzda da bir gözlem yaptık. Burada da yapıyoruz. En azından bu şekilde böyle gösterelim.
Bunlar bir aylık.
Evet.
Bir aylık şeyler, fidanlar. Karışık farklı tipte çeşitler var. Şöyle duralım olmazsa burada şey yapalım. Yeterince gösterdik. Şimdi bir ay önce diktiğimiz bir bahçe.
Evet.
Rekor gelişim uyguladık.
Uyguladık.
Sizin gözleminiz nedir burada? Kendi gözleminiz, şahsi fikriniz.
Kendi gözlemlediğim şey şu. E, bir, fidelerde herhangi bir kayıp yok.
Bir fide kaybımız olmadı, fidan kaybımız.
İki, aşırı sulamaya ihtiyaç duymuyoruz.
Sulamaya ihtiyaç duymadık. Tamam, iklim biraz ters kutuplar yaptı.
Olabilir. Nemli
Ama gene de sıcakta da su istemedi.
ve toprak, toprak biraz daha gevşemiş gibi hissediyorum.
Nasıl bir toprak bunun? Toprak bölge olarak Çakış diye geçiyor.
Evet, çakış olarak geçiyor.
Buranın e, üreticiler bilirler. Çevresi portakal bahçeleri zaten, nar bahçeleri.
Evet. Bu karınca başı dedikleri bir şey, toprak tipi diye söylüyorlar.
Anladım. Karıncabaşı diye tabir edilen toprak yapısı.
Bir toprak yapısı var.
E, şu an nasıl toprak?
Ben şu anda e, aldığımda çok daha iyi.
Şu an aldığımızdan iyi ve çok uzun bir süre olmadı. Bir ay gibi bir sürede bunu tamamladık.
Bir aylık bir sürede. Evet.
Onun dışında var mı söyleyebileceğimiz gözlemimiz?
Gözlem, tabii ki sürgün anlamında, sürgün anlamında diğer eşit zamanlarda dikilmiş olan avokadolara göre daha iyi.
Canlılık anlamında, sürgün anlamında az önce gösterdik. Daha iyi. Ee, tavsiye eder misiniz? Yeni avokado fidanı dikecek, bahçe kuracak olanlara.
Ederim. Ben ben e, bütün dikim öncesi aşamalarda kullanmalarını tavsiye ederim.
Evet. Ee, biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Burada da görüşlerinizi paylaştınız. Ee, Manavgat olsun, hani avokado üretimi, bahçe kuracak mevcut avokadoları da herkese buradan tavsiye ediyoruz.
Evet. Ediyoruz.
Manavgat'tan bütün Türkiye'ye selamlarımızı gönderiyoruz.
Selamlar. Biz de üretelim, avokado yedirelim inşallah.
İnşallah biz de üretelim, avokado yedirelim.
İnşallah.